Hepinize merhabalar. Sevgili anne babalar, kıymetli velilerim, değerli öğretmen arkadaşlarım. Bugünkü dersimizde sizlerle konuşma problemi olan çocuklarımızla ilgili çözüm önerilerimiz, etkinliklerimiz ve egzersizlerimizi paylaşacağız. Birlikte dersimizde çocuklarımıza katkı sağlamaya çalışacağız. Her şeyden önce çocuklarımıza katkı sağlayabilmek için çocuklarımızın dikkatlerini çekmeyi başarmamız gerekiyor. Özellikle anne babalar sizlere sesleniyorum. Yavrularımızla hangi etkinlik olursa olsun, ister kolay ister zor olsun, çalışmak için onların dikkatlerini çekmeyi başarmamız lazım. Öğretmen arkadaşlarımız sınıflarda resimlerle olsun, derse girişleriyle olsun, arkadaşlarıyla olsun bunları yapmayı başarabilirler. Ama anne babaların evde eğitim yapmaları biraz daha zor olmakta. Çünkü dikkatlerini çekmek, motive etmek çok zor olmakta. Bunun bilincindeyiz. Sizler neler yapabilirsiniz? Lütfen dikkat çekme etkinlikleri, çocukla sohbete başlama, konuşmaya, etkinliğe başlama etkinliklerini sizler de gözden geçirin. Bunlarla ilgili daha sonra çalışma birlikte yapalım inşallah. Neler yapabilirsiniz? Çocuğumuza mesela sesinizi yükselterek, ses tonunuzu değiştirerek dikkat çekmeyi başarabilirsiniz. Çocuğumuza sen bunu yapabilir misin gibi kasten sorular sorabilirsiniz. Ben bunu bilmiyorum deyip sanki bilmiyormuş gibi davranabilirsiniz. Yakın temasta bulunabilirsiniz dokunarak veya farklı metotlarla neyle olacaksa veya en önemlisi de bir etkinlik beraber evde yaparken nedir? Çamaşır yıkarken, bulaşık yıkarken olsun. Çocuğunuz yanınızda iş yaparken en kolay çocuğunuza etkinlik yapabileceğiniz, onların dikkatini çekebileceğiniz aşamalardır. Nasıl yapacaksınız? Çocuklarınızı en iyi sizler tanıyorsunuz. Öncelikle çocuklarımızın dikkatlerini çekmeyi başaracaksınız. Sevdiği bir akrabasıyla olur, sevdiği bir çizgi karakterle olur. Ne ile olacaksa, hangi etkinliğe başlayacaksanız öncelikle bu işi ne yapmamız lazım? Başarmamız lazım. Birinci aşama, en zor aşamayı hallettikten sonra çocuklarımızın uygulamasını yaparken dil gelişim seviyelerine uygun konuşuyoruz. Bu da nasıl olacak? 2-3 kelimeyle çocuğumuz konuşuyorsa sizler de bu seviyede konuşacaksınız. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken nokta, bakın mavi yazdım, kalemi lütfen takip edin. Çocuk 2-3 kelime konuşuyor olabilir fakat 4-5 kelimelik cümleleri anlıyor olabilir. Bunun ayırdına varalım. Eğer anlaması daha fazla kelime ise bizler de ona göre konuşmaya dikkat edelim. Çok fazla yapılan hatalardan bir tanesi bu maddemiz, yani varlık ve isim. Ne öğreteceksek lütfen bunların isimlerini kullanalım. O, bu, şu, şurada gibi ifadelerin yerine kitap, tahta. Mesela masanın üzerinde bir tane elma var. Şunu ver diyorsunuz. Hayır. Ne diyeceğiz? Masanın üzerindeki elmayı ver. Elmayı ver veya çocuk kısa kelimelerle konuşuyorsa elmayı ver gibi nesnenin varlığını ne yapacağız? İsmini kullanacağız. Veyahut da çocuğu masanın köşesinde veya sınıfın köşesinde olmasını isteyeceğiz. Şuraya geç, şurada otur değil, masanın yanına geç, sınıfın köşesine geç gibi çocuğun kelime haznesini geliştirecek, konuşmasına da katkı sağlayacak kelimelerin isimlerini ne yapacağız? Kullanacağız.
Çocukların söyledikleri kelime veya cümleleri yetişkinler gibi söyleyeceğiz. Özellikle bakın öğretmen olmayan arkadaşlarımız bunu çok fazla yapıyor. Anne babalar da çok fazla yapıyor. Çocuklarımıza 2-3 yaşındaki bir bebek gibi ses tonumuzu bozarak, kelimelerimizi yumuşatarak bebekle konuşur gibi ne yapmıyoruz? Konuşmuyoruz. Lütfen buna dikkat edelim. Bu çok fazla yapılan bir hata. Bir yetişkinle konuşulmuş gibi konuşmaya dikkat ediyoruz. Daha sonra da çocuklarımızın bakın ne yapıyoruz? Bir yetişkin nasıl cümle kurar? Daha fazla kelimeyle kurar değil mi? Aynen o şekilde. Örneğimize bakalım. Çocuk bakın ne diyor? Baba gel. Çocuk bu kadar konuşabiliyor. Zaten dil geriliği var. Sizler ne diyorsunuz? Bakın genişleterek bir yetişkin gibi. Evet, baba geliyor. Ne yaptınız? Çocuğa bakın burada zaman ifadesini de ekleyerek kelimeyi de cümleyi de genişleterek ne yaptınız? Çocuğa rol model oldunuz. Çocuğu bu şekilde konuşmaya teşvik ettiniz. Evet, bir örnek daha yapalım. Çocuk dedi ki anne tel. Yani çocuk sizden ne yapıyor? Telefon istiyor ama bu iki kelimeyle anne tel diye konuşabiliyor. Bakın sizler ne yapıyorsunuz bir anne baba ebeveyn olarak? Aferin, sen telefon istiyorsun. Bravo, telefon mu almak istiyorsun? Gibi çocuğun hem söylediğini anladığınızı ifade ediyorsunuz. Çocuğun özgüveni yerine geliyor. Çocuk beni anladılar diyor. Hem de sizler bakın rol model olup bu şekilde konuşmasını teşvik ediyorsunuz. Sizler de bunları söylerken tane tane çocuğunuza yardımcı olacak şekilde daha güzel ifade ediyorsunuz ki çocuk sizden duyduğu şekilde bunları öğrensin. Bakın bu şekilde uzatmanız bir kere çocuğu anladığınızı gösterir. Bunu az önce söylemiştim ve yetişkin gibi doğru konuşmaya ne yaparsınız? Model olursunuz. Yeni cümle modelleriyle çocuğa yardım etme. Buna da lütfen dikkat edelim. Bir önceki maddemiz gibi çocuğun kelimesine bir kelime ekleyerek uzatmak ve genişletmekten bahsetmiyoruz. Burada bakın yeni hale getirecek ögeler bulmak. Yani çocuğun söylediği kelimelerin, cümlelerin üzerine bakın yorumlar katacağız. Örneğimize bakalım. Çocuk baba bak ağlıyor diye bir cümle söylüyor çocuk. Anne ne diyor? Evet, bir yeri acımış olabilir. Çocuğun bakın cümlesi bak ağlıyor. Yani ağlamaktan kastediyor ama duyguları ifade edemiyor. İçerisindeki anlatmak istediği hisleri koyamıyor. Bakın sizler ne yapıyorsunuz? Evet, bir yeri acımış olabilir. Bir yeri acımış, bundan dolayı ağlıyor olabilir. Bunu anlatmak istiyorsunuz. Çocuk bu şekilde cümle kursun diye hem de ne yapıyorsunuz? Hisleri vermeye çalışıyorsunuz. Baba bay bay dedi çocuğumuz. Annemiz ne diyor? Evet, babamız veda ediyor. Hoşça kal diyor. Bakın burada çocuğun kullandığı iki kelimeyi ne yaptık? Sadece baba bay bay dedi. Bizler baba bay bay dedi deyip bir kelime eklemiyoruz. Bakın burada yorum katıp anlamı ne yapıyoruz? Yeni ögelerle yeni model oluyoruz. Evet, babamız veda ediyor. Hoşça kal diyor. Bakın farkı bir önceki maddeyle lütfen aynı anda yan yana bakıp bunları farkını ayırt etmeye gayret edelim.
Çocuğumuz iki tane kelime kullansın. Biraz daha ve patates. İki kelime. Çocuk kahvaltıya oturuyor veya yemeklerde biraz daha diye söylüyor. Cümle kurmuyor veya patates. Patates almak istiyor, patates diye söylüyor. Veya biraz daha diye söylüyor. Sizler bakın her kahvaltı masasına oturduğunuzda ne yapıyorsunuz? Ayşe biraz daha patates istiyor musun? Ne yaptınız bakın? Çocuğun kullandığı iki kelimeyi birleştirip cümle içerisinde uzatarak çocuğa model oldunuz. Bak tabakta istediğin kadar var. Bu şekilde her oturduğunuzda söylerseniz, her seferinde çocuğun bildiği kelimeleri birleştirip üzerine ekleyerek genişletir ve düzgün bir cümlede söylerseniz çocuk daha sonra inşallah bir süre sonra biraz daha patates şeklinde veya daha da gelişirse biraz daha patates istiyorum, biraz daha patates alayım gibi ifadeleri, cümleleri kullanmaya başlayacak. Bizler her zaman sürekli taklit yapılmasını doğru bulmasak da ilk baştaki çalışmalarımızda ne yapmamız lazım? Taklit etmemiz, çocuğa taklit teşvik etmemiz gerekiyor. Bir örnek verelim. Fatma sınıftan çıkarken kapıyı açık bırakmış olsun veya bunu kardeşler arasında anne babalar da yapabilir. Kemal'e diyorsunuz ki Fatma'ya söyle kapıyı kapatsın veya Fatma'ya kapıyı kapat de diye söylüyorsunuz. Çocuk da sizi taklit ederek Fatma kapıyı kapat diye söylüyor. Aynı şeyi mesela iki kardeş arasında abine söyle kapıyı kapat de, abine söyle kapıyı kapatsın diyorsunuz. Çocuk da abi kapıyı kapat diye ne yapıyor? Söylüyor veya tam tersi. Bu şekilde kardeşler arasında da bu etkinlikleri yapabilirsiniz. Yine bakın az önceki taklit teşvikiyle çocukların duygu ve hislerini de anlamasını ne yapabilirsiniz? Teşvik edebilirsiniz. Çocuklardan birisi birisine vurdu veya iki kardeş birbirine vurdu. Acıttı mı söyle diyerek acıma, ağrıma, canı yanma gibi ifadeleri söyleyeceksin. Mesela canın yandı mı söyle, ağrıdı mı söyle, acıdı mı söyle gibi ifadelerle çocuğun da duyguları cümleler içerisinde kullanmasını ne yapabilirsiniz? Sağlayabilirsiniz. Diğer önemli maddemiz yaptığımız iş üzerinde konuşuyoruz. Bakın buraya bir tane resim koydum. Buna dikkat edelim lütfen. Bulaşık yıkıyoruz annenin yanında. Bakın örnekleri birer tane veriyorum. Sizler bunları çoğaltın lütfen. Yıkarken çocuğa ne yapıyoruz? Göstererek ne yapıyoruz bakın burada. Şimdi sen makineye işte buraya koy. Çocuğa elinden tutup gösterebilirsiniz. İşte buraya koy dediği bakın. Bulaşık makinesinin bölmesini gösterip buraya koy. Çatalı suya tutar mısın? Şimdi yerine bırak. Zehra şimdi de düğmeye bas gibi her yaptığınız cümleyi bakın ayrı ayrı modelleyerek bazen fiziksel yardım da olabilir. Çocuğa gösterebilirsiniz. Bunları zaten birkaç sefer tekrar etmeye başladıkça çocuğunuz da bu ifadeleri sizle birlikte kullanmaya başlayacak. En azından kurduğunuz cümleleri uzun da olsa anlamaya başlayacak. Daha sonra da parça parça kelimelerini genişleterek sizler gibi konuşmaya çalışacak.
Bütün bunlar çocukları konuşmaya teşvik etmek için sizler için önerilerimizdi. Şimdi artikülasyon bozukluğu veya daha ileri seviyede olur veya farklı dil problemleri olan çocuklarımızla ilgili hangi aşamalarda egzersizler yapabiliriz? Bunları göreceğiz. Önce dil çalışmaları, dili dışarı çıkarmak, dili dudakların sağına soluna değdirmek. Bunları çok fazla görmüşsünüz. Lütfen bunları ciddiye alalım. Çocuklarımızla derslerden önce, çalışmalardan önce bunları dil egzersizleri ne yapalım? Yaptırmaya çalışalım. Dili buruna doğru sokmak, dili çeneye doğru çıkarmak, dilin ucunu alt ve üst dişlerle ısırmak, dil ile dudakları yalamak. Bakın bu dil egzersizleri konuşmasına özellikle artikülasyon bozukluğu olan çocuklarımıza çok katkı sağlayacak. Dili üst ön dişlere değdirmek, dili şıklatmak, yani damağımıza yapıştırıp şak diye çekiyoruz. Bunu kastediyoruz. Dilin ucunu üst dişlerden en aşağıdaki ve en soldakine, yani dilimizi gerdirip sol alt, sağ üst gibi dişlere uzatarak ne yapıyoruz? Dil çalışması yapıyoruz. Dil ucunu alt dişlerden en sağdaki ve en soldaki üzerine değdirmek. Bunları sizler anlıyorsunuz. Dili ağız içinde U biçiminde kıvırmak. Dilimizi ne yapıyoruz? Katlayarak U biçiminde kıvırıyoruz yanlarda. Dil ile dudakları ıslatmak. Yani dilimizi dudaklarımızın üzerinde gezdiriyoruz. Bu çalışmaları yapıyoruz. Bunlar dille ilgili çalışmalardı. Dudak çalışmalarımız ise dudakları yanlara doğru çekerek dişleri bitişik vaziyette göstermek. Ne yapıyoruz? Zorla gülermiş gibi yapıyoruz ya biz. Aynen o hareketi yapıyoruz. Üst dişleri göstermek. Yani alt dudağımızla ne yapıyoruz? Alt dişleri kapatıp üst dişlerimizi gösteriyoruz. Tam tersini yapıyoruz. Üstü kapatıp altı gösteriyoruz. Altı kapatıp üstü gösteriyoruz. Üst dudağı ısırmak, alt dudağı ısırmak. İki dudağı da ağız içine almak. Alt dudağı dışa döndürmek. U sesi çıkarır gibi dudakları öne uzatmak. Dudakları birbiriyle içe doğru sıkıştırmak. Kalemi dudaklar arasında tutmak. Ruju dağıttığımız gibi iki dudağı ne yapıyoruz? Birbirine sürtüp değdirerek de bu çalışmaları yapıyoruz. Evet, mimiklerimiz. Buradaki mimikleri çocuklarımızla hayret edermiş, gülermiş, kızarmış, işte ciddi olurmuş, korkarmış, üzüntü duyarmış gibi bu mimikleri de çocuklarımızla yüz kasları çalıştırırmış gibi ne yapıyoruz? Bu mimikleri çocuklarımızla çalışıyoruz. Çene hareketlerimiz var. İşte ağzımızı gergin bir şekilde çenemizi açıp kapatmak, alt çeneyi sağa sola hareket ettirmek. Bakın buralarda ağızlarımız açık olacak, gergin bir şekilde olacak. Çünkü ağzımızı kapatıp çeneyi sağa sola hareket ettirmek, soldan sağa, sağdan sola yanaklarımızı şişirmek, iki yanağı dişler arasına çekmek, dil ile sağ yanağı şişirmek, dil ile sol yanağı şişirmek. Burnumuzun hareketleri, burnumuzu buruşturmak, çocuklar bunu yapıyor zaten, yukarı çekmek, burun deliklerimizi açmak. Evet, nefes hareketlerimiz.
Ağızda üfleme, dudaklar kapalı durumda ne yapıyoruz üfleme? Burundan nefes alıp burundan verme, burundan nefes alıp ağızdan verme, ağızdan alıp burundan verme nefes egzersizlerini yapıyoruz. Gırtlak hareketleri, işte tükürerek yutkunma, su yutma, gargara yapma, gırtlaktan işte ses temizlermiş gibi yapıyoruz ya, boğazımız gıcıkladığı zaman bu hareketleri yaptırıyoruz. Bu egzersizleri önceden görmüşsünüzdür fakat lütfen çocuklarımıza bunları ciddi bir şekilde sürekli yaptıralım. Biz sizlere şimdi burada çocuklarla oynayabileceğiniz, konuşma problemi olan çocuklarla neler oynayabilirsiniz, hangi etkinlikleri yaptırabilirsiniz, bunlardan biraz örnek vermek istiyorum. Bunları önemsiyorum çünkü kendi çocuklarımıza yaptığımızda bunların faydalarını görüyoruz. Bunlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın konuşma geriliği olan çocuklara yönelik verdiği tavsiye oyunlar. Bunları ailelerle evde yapılabilir. Öğretmen arkadaşlarımız da ne yapabilir? Sınıflarında çocuklarıyla bu etkinlikleri yapabilirler. Aile ve öğretmen ilk başta ikisini kullanıyorum. Sonraki etkinliklerde de zaten iki tarafta da yapılabileceğini göreceksiniz. Ailemiz veya öğretmenimiz çocukları bakın rüzgar ve yaprak. Bu dudak çalışmalarında yaptığımız hareketlere benzeyecek. Çocukları ikişerli gruba ayıracağız. Çocuklardan biri rüzgar, diğeri rüzgarda savrulan yaprak olacak. Rüzgar rolündeki çocuk üfleyerek yaprağı hareket ettirecek. Çocuk üf diye söyleyecek. Evet, yaprak rolündeki çocuk ne yapacak? Bir sağa bir sola kendisini sanki yaprak savurulmuş gibi savuracak. Ne yapacağız? Yani burada çocuk etkinliğe severek katılmış olacak. Üfleme çalışması yapmış olacak. Rüzgar durduğunda da çocuk ne yapacak? Hafif sallanacak. Yani rüzgarın şiddetine göre çocuk kuvvetli üfleyecek, yavaş üfleyecek. Buradaki oyundaki amacımız nedir? Üfleyen rüzgar rolündeki çocuğun üfleme çalışmasını yaptırmak. Sizler çocuğu karşınıza alırsanız çocuğum üfle, şöyle üfle, böyle püfle dersiniz, belki yapmayabilir. Ama kardeşiyle böyle bir oyun kurarsanız ne olacaktır çocuk? Bunu severek oyun içerisinde bu etkinliği yaptırmış olacaksınız. Bizim amacımız tam da budur. İsmini söyle etkinliği. Öğretmenimiz veya anne babamız çocuklara müzik eşliğinde dans edebilecekleri bir ortam sağlar. İki kardeş olabilir, anneyle beraber olabilir. Müziği durdurduğunda ne yapıyoruz? En yakın olan çocuk birbirlerine adını söyler. Daha sonra bakın bunu adını ve doğduğu şehri söyleyebilir. Adını ve sevdiği yemeği söyleyebilir. Yani bunu çeşitlendireceksiniz. En sevdiği mevsimi söyleyebilir. Oynuyorsunuz, zıplıyorsunuz, çocukla eğleniyorsunuz. Durdurup hemen karşısındakine adını söylüyorsun. Doğduğun şehri söylüyorsun. Yani çocuğu konuşmaya teşvik ediyorsunuz. Etkinlik içerisinde çocuğu konuşturuyorsunuz. Eğer oyunumuz var. Bu da güzel bir etkinlik. Evde de çok güzel aileyle kardeşler arasında yapılabilir. Okulda zaten öğretmenlerimiz yapıyordur. Çocuklar arasından ebe seçilir. Seçilen ebe eğerle başlayan bir cümle söyler. İşaret ettiği arkadaş cümleyi tamamlar. Eğer dedi ebemiz bakın. Eğer bir köpek olsaydım dedi. Diğer çocuk ne diyor? Hav hav derdim. Ebe eğer bir şemsiyem olsaydı birini işaret ediyor. İşaret ettiği çocuk yağmurda ıslanmazdım. Eğer acıkmış olsaydım diğer çocuk yemek yerdim şeklinde. Bunları sizler istediğiniz gibi genişletebilirsiniz. Eğer baba olsaydım, eğer anne olsaydım mesela dersiniz. Çocuk anne baba rolünde de cevap vermeye çalışabilir gibi gibi. Bunları ne yapıyoruz? Çocuğumuzu bu şekilde konuşmaya teşvik ediyoruz.
Adını bul etkinliğimiz bir torbaya anahtarlık, çay kaşığı gibi bakın küçük nesneleri koyuyoruz. Her çocuk sırayla bir tane nesne çekiyor ve nesnenin adını söylüyor. Daha sonra çekilen nesnenin ne işe yaradığını ve nesneyle ilgili çocuğu ne yapıyorsunuz? Oyunlaştırıp konuşturuyorsunuz. Bil bakalım ne yapıyorum. Bu da güzel bir etkinlik. Çocuklardan biri bir iş yapılırken çıkan basit sesleri ne yapıyor? Çıkarıyor. Çocuk işte çivi çakma sesi tak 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 tak, yemek pişiriyor cus cus yapıyor. Gazoz kapağı cos diye açıyormuş gibi bunun hareketleriyle sesini çıkarıyor. Yanındaki diğer çocuklar da sanki sessiz sinema oynarmış gibi değil de burada çocuk sesini çıkarıp hareketini yapıyor. Diğerleri de yaptığı şeyi ne yapıyor? Bulmaya çalışıyor. Evet, siz olsaydınız ne yapardınız? Lütfen bu etkinliğe de dikkat çekelim. Güzel, çocukları daha uzun konuşmaya teşvik edecek şeyler. Bu etkinliği çok önemsiyorum. Lütfen sizler de dikkat edin. Çocukları yarım ay şeklinde oturttuk. Aynı şekilde iki kardeşi yan yana oturtup da bunu yapabilirsiniz. Öğretmen bir problemli olay anlatır. Ne anlatır örnek? Anneniz dişlerinizi fırçalamanız gerektiğini söyleyip evden çıkarak komşuya gitti. Ancak siz oyuna dalıp fırçalamayı unuttunuz. Döndüğünde dişlerini fırçalayıp fırçalamadığınızı sordu. Siz olsaydınız ne yapardınız? Çocuk işte burada yalan mı söylerdi? İşte fırçaladım mı derdi, fırçalamadım mı derdi, üzülür müydü, itiraf mı ederdi? Yani burada ne yapacak çocuk? Cümleler kurarak kendisini ifade etmeye çalışacak. İşte bir kardeşi, bir öteki, bir kendiniz şeklinde farklı, bakın burada çocuğun, yani buralarda önemli olan ta başta söylediğim şey dikkat çekmek. Biz bu oyunları niçin yapıyoruz? Dikkat çekmek için. Çocuk neden mesela sevdiği bir dizim var. Bununla ilgili bir hikaye kurup çocuğa mesela dikkatini çekip etkinlik yaptırabilirsiniz. Çocuk çizgi filmden hoşlanıyordur. Diyelim ki Rafadan Tayfa örneğimiz olsun. İşte ben sana ders çalış dedim. Markete kadar gittim. Sen geldiğinde ders çalışmayıp televizyonu açtın, Rafadan Tayfa'yı izledin. Annen ders çalıştın mı diye sordu. Ne söylersin? Yani bu şekilde bakın çocuğun, kız çocuğu için farklı şeyler, senaryolar yapıp ne yapabilirsiniz? Çocuklarının dikkatini çekip konuşmaya teşvik edebilirsiniz. Aşure pişirme oyunu. Bakın bu da diğer etkinlikler gibi. Yani aşureye katılan nesneler nedir? İşte buğdaydır, nohuttur, cevizdir, tarçındır, bu tarz şeyleri her birine bir çocuğu veriyoruz. Bugün aşure pişireceğiz. Suyu var, buğdayı yok diye başlatıyorsunuz. Sonra diğer çocuk bugün aşure pişireceğiz. Buğdayı var, suyu yok gibi. Herkes hangi nesneyi söyleyecekse söz alıp bu şekilde aşureye katılan şeylerin isimleriyle ilgili ne yapıyor? Söyleyerek, konuşarak etkinlikler yapabilir. Bunu çeşitlendirebilirsiniz. Babam çarşıya gitti, armut aldı diyerek oyunu başlatıyoruz. Çocuklardan birini işaret eder. İşaret edilen çocuk kalkar ve öğretmenin söylediği meyve adının son harfiyle başlayan ve çarşıdan alınabilecek bir meyve sebze adı söyler. Örnek, babam çarşıya gitti, tere aldı der. Evet, arkadaşı işaret eder. Çocuk son harfiyle ne yapar? Babam çarşıya gitti, bunu aldı. Onun bittiği son harfiyle öteki çocuk söyleyebilir. Bunu ne yapabilir? Yani kelimenin son harfiyle kelime türetme oyunu gibi ama bunu biz toplu halde bir etkinlik halinde bu şekilde de oynatabiliriz.
Sen ne duydun onu? Evet, bu oyun da çok güzel bir oyun. Çocuklardan gözleri kapalı olarak birkaç dakika sessiz durmaları ve sınıf dışından gelen sesleri ne yapıyoruz? Dinlemesini sağlıyoruz. Bunu evde de yapabilirsiniz. Bakın bilgisayardan farklı sesler açıp hazırlayıp mesela bir videodandır. Oradan açıp çocuğu onu da dinletip onunla ilgili ne yapabilirsiniz? Sen ne duydun deyip çocuk konuşmasını sağlayabilirsiniz. Mesela bakın burada örnek ne vermiş? Ayak sesi duydum. Hızlı yürüyen bir adamın ayak sesiydi. Çocuk sesi duydum. Ağlayan bir çocuk sesiydi gibi. Sizler de mesela kaydedilmiş farklı çocuğun hoşuna gidebilecek şeyleri söyleyip bunu oyunlaştırıp bu şekilde çocuğunuza etkinlik yaptırabilirsiniz. Evet. Sevgili arkadaşlarım, kıymetli velilerim, vereceğimiz örnekler şimdilik bu kadar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bu konuda farklı etkinlikler çekmeye çalışacağım. Çünkü çok fazla etkinlik ve çok fazla çalışma var. Sizlere yardımcı olmaya çalışacağım. Lütfen kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Yorum yapabilirsiniz. Öğrenmek istediğiniz veya bize katkı sağlayacak şeylerinizi yorumlarda lütfen yazın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.